Antalya deplasmanında da attı.
Çok çok e, çok çok güzel. Ben kaleci olsam işte kaleciler bunu bilemiyor.
Evet.
E, kaleci yanlış yere yatıyor. Çünkü Osimhen gibi futbolcu direkt dibine vurmaz. Açıktaki e, ilerideki e, uzandığı uzanmadığı bölgedeki e, yani kalecinin soluna her zaman vurur.
Uzak uzak direğe vuruyor.
Hem de ayak içiyle vurur. Çok teknik bir vuruş yaptı. Vurabileceği yer başka bir yer yoktu. Biliyor e, Osimhen e, ilk direkte kapanacağını. Tam tersi oldu. Çok güzel bir vuruşla gol attı ama Yücel, bu akşam Osimhen en az üç tane daha gollük pozisyonda yüzde doksan dokuz atabileceği pozisyonlarda golü atamadı ve beni çok şaşırttı.
Evet, ilk otuz dört otuz beş dakika. Evet.
Yani beni çok şaşırttı. Buna da söylemem lazım. Yani bu kadarı kaçmaz dedirtti mi? Evet, bu akşam Osimhen bunu dedirtti Yücel. Ee, yani hele de Salah'ın sağdan kestiği bir pozisyon var ki ya, yani Osimhen bunu onda dokuzunu gol yapar ama bu akşam Osimhen'de bir durağanlık vardı.
Evet.
Ee, onu da e, ben çözemedim, anlayamadım ama sarı karta gelince de Yücel, e, sen de çok haklısın.
Evet.
E, Afrika Kupası'nda e, oynayacak. O yüzden e, sarı kart cezasını evet yani oynat, gelir gelmez oynasın diye.
Gelir gelmez oynasın. Aynen. Çünkü Osimhen sarı kart olup böyle arkadan tutmaz. Osimhen çünkü böyle bir sarı kartı ya hayatta.
Hayatta Osimhen tutmaz. Osimhen'in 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 tarzı değil bu.
Yani bu, bu konu ha, değil kesinlikle.
Hocalar hocalar söylemiştir. O da uyguladı. Çok da akıl doluydu. Adam yanından geçerken aslında geçemezdi de. Süratte de e, Osimhen onu yakalardı çok rahat. Ama e, ne e, şey yani e, o anda tuttu, sarı kartı gördü.
Bence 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 soyunma odasında soyunma odasında konuşulmuş kral. Sen Afrika Kupası'na giderken sıfırla
Tabii tabii. Kesinlikle soyunma odasında konuşulan bir olay bu. Başka türlü olmazdı zaten. Ee, Osimhen e, yani tanıdığımız Osimhen, bildiğimiz Osimhen karakteri ortada, sevimliliği, saygı duyulacak bir karakter. Ee, Galatasaray'a da çok renk katıyor. Galatasaray'a puanlar kazandırıyor. Ee, bu da ayrı bir gerçek. Osimhen olmazsa Galatasaray ne yapacak onu da çok merak ediyorum. Ee, bu da tartışmaya açık bir durum bana göre. Bakalım ne olacak.
kral. Peki e, şimdi tabii bak bir şey buyur kral.
Güzel. Şunu da söylemek istiyorum. Bak, bak yine Ant- Galatasaray duran toptan gol yedi.
Evet.
Kornerden. Yücel, toplam tam on bir kişi vardı ceza sahası içerisinde. on bir Galatasaraylı kaleci de dahil.
En son Ab, Abdü, Abdülkerim Kral.
Ve bu golü yiyorlar.
Kral Abdülkerim Bardakçı'nındı bu, bu pozisyon. Ben seyrettim. Tekrar durdur oynatma da seyrettim. Abdülkerim bırakıyor. Monaco'da yenilen e, golü söyleyeyim. Kesinlikle herkes e, kaleci Günay'a kızmıştı. Asla değil. Sanchez'in oyuncusuydu. Sanchez bırakıyor, adam geliyor vuruyor. Şimdi e, tabii ki Günay'ın orada eksikliği var. Ama burada da yine adamını son düdük çalana kadar tutmakla mükellefsin kardeşim. Tutmuyorsan golü yersin. Ama şunu e, çok güzel sen söyledin. Galatasaray altmıştan sonra E, kondisyon anlamında, fizik e, fiziksel anlamda, atletik yapı anlamında çok düşüyor kral. Tabii e, bu arada şeyi söylemek istiyorum sana. otuz milyon Antalyaspor'un kadro değeri, burası çok değerli. Galatasaray'ın üç yüz beş milyon euro. Yani bu kadro, bu kadro Türkiye Süper Ligi için kurulmadı. Bunu hepimizin bilmesi gerekiyor. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde daha iyisini yapabilecek bir Galatasaray olsun diye kuruldu. Tabii ikinci yarı yine Galatasaray'ın düştüğü bir oyun var. Ama skor yine dört bir. Çok rahat ulaşıyor kral. Tabii ben son e, şu istatistiklerde de öndeydi ilk yarıda. E, burada ne var en son? O, evet, Yunus'u da konuştuk. Peki Ali Yılmaz'ı nasıl buldun kral? Maçın hakemini.
Tebrik ediyorum Yücel. Tebrik ediyorum. Bugüne kadar gördüğüm en iyi hakemlerden biri. Çok düdük çalmadı. E, faulleri yerinde kesti. E, hep e, topun yakınındaydı. Ben beğendim Yücel. Ali Yılmaz'ı tebrik ediyorum. Vallahi bravo. Ben hata yaptığını düşünmüyorum. Ne Galatasaray tarafına ne de Antalyaspor tarafına. E,